Şimdi bir atalım. Bakalım şimdi bizi ne karşılayacak. Bir gidelim bakalım.
Herkese Motosiklet Vizyonu'ndan merhabalar arkadaşlar. Bugün KRL Motor'dayız. Arora bayisindeyiz. Bakın yanımda kim var? Arora GP 250. Son 3-4 gündür beni Instagram'dan DM yağmuruna tuttuğunuz, bayağı istediğiniz, beygir ve tork oranlarını gördüğünüzde haklı olarak çok heyecanlandığınız bir motorla beraberiz arkadaşlar. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Sizler abone ol ve kanala beğeni tuşuna, abone ol tuşuna basarken ben de sizlere motosikletin teknik verilerini anlatarak videoya başlayayım. Şimdi arkadaşlar sizlere hızlıca klasik olduğu üzere motosikletin teknik verilerini motorun etrafında önce bir döneceğim. Bir de mümkünse şu anda plakası yok ancak en azından bir mahalle arasında motorun sesini duymanız açısından bayiyi de kendimi de çok sıkıntıya sokmayacak şekilde kısa bir sürüş yapacağım. Hemen videonun teknik veriler kısmına giriş yapıyorum. Sıralı çift silindir bir bloğa sahip 4 zamanlı 8 valfli, dikkatinizi çekiyorum, 8 valfli sıvı soğutmalı 249 cc hacminde bir bloğa sahip motosikletimiz. 6 vitesli bir şanzımana sahip, 11.000 devirde 32 beygir güç üretirken ki en yakın rakibi diyebileceğimiz Yamaha R25 12.000 devirde 36 beygir güç üretiyor ki bu bence çok, çok tatmin edici bir beygir arkadaşlar. Aşağıdaki rakibi ise R250 8000 devirde sadece 24 beygir üretiyor arkadaşlar. Bu noktada R25'in rakibi diyebiliriz. Bakalım sahalarda neler yapacak göreceğiz. Verdiği tork oranı ise 9500 devirde 21.8 Nm gibi bir tork veriyor. 168 kilo gibi çok hafif bir ağırlığa sahip motosiklet. Bu da tabii ki motorun beygiriyle beraber birleştiğinde çok atik olduğu anlamına geliyor.
Burası da çok çabuk bitti. Gidon turu tabii ki racing motorda olduğu üzere yani çok bir şey bekleyemezsiniz. Burada depo sizi kilitliyor. Motosiklet gerçekten çok hafif. 163 kilo demiştim yanlış hatırlamıyorsam. Sizi çok rahat bir şekilde arkadaşlar taşıyor. Zorlamıyor daha doğrusu, öyle diyeyim. Görüyor musunuz ekranı? Daha birdeyiz. Hemen gündüz aydınlatması otomatik olarak döndü.
170 kilometreye kadar son hız olarak fabrika bunu veriyor ancak öyle sanıyorum ki 170'in üstüne çok rahat bir şekilde çıkacaktır. 14 litrelik depo hacmimiz var arkadaşlar. Sizlere hemen depoyu bir göstereyim. Depo şöyle üzerine oturma simülasyonu yaptığımız zaman bakın. Görüyor musunuz? Kocaman bir deposu var. Şöyle bacaklarınızla tuttuğunuz zaman güzel cafcaflı, keza granaj kalitesi olsun her şeyiyle premium bir motor hissiyatı veriyor. Tasarım kısmına baktığımızda ise arkadaşlar bu bilgiyi ben sizler için çok aradım. Çin'de Vinto GP250 adıyla satılan ve orada bayağıdır kullanılan bir motosikleti Arora Türkiye pazarına getirmiş arkadaşlar. Gri ve turuncu olarak iki renk seçeneğiyle geliyor. Tasarım kısmında yine dediğim gibi egzozun görselinin yanı sıra bakın şöyle yandan gireyim. Arka görüyor musunuz? Tek maşa. Yani motosiklet görsel olarak çağımızı yakalamış ve çok hoş, keskin bir agresif bir yapısı var. Şimdi sizlere aydınlatmaları gösterecek olursam arkadaşlar şöyle bir kontağı çevireyim. Öncelikle göstereyim. Şöyle güzel bir anahtarı var. Şöyle kontağı çevirdiğimizde enjeksiyon sesini duydunuz değil mi? Komple LED aydınlatmalara sahip arkadaşlar bakın. Şöyle sizler için açıyı daha düzelteyim. Selektör attığımda gayet. Hemen stoplara geçelim. Bu çizgiler arkadaşlar Vinto 250'nin çizgileri gayet güzel. Yani bu motosiklet Türkiye'de toplanmış değil, dışarıdan bize böyle toplanmış halde gelen bir motosiklet. Açıkçası bende heyecan uyandırmadı değil. Ve aynı zamanda görüyor musunuz? Daha doğrusu duyuyor musunuz? Sinyal sesi var. Yani çık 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 beni unuttun diyen bir görsel ve işitsel olarak uyarı sistemi var arkadaşlar. Şimdi sizlere aydınlatmayı gösterdikten sonra bir göstergeyi göstereyim. Hazır kontağı açmışken şöyle üstüne de oturayım. 5 inçlik TFT ekranımız var. Aynaları görüyor musunuz? Gene bizim Apache kardeşlerimiz için katlanabilir şekilde. Yani şöyle baktığınız zaman ön gidon çok güzel duruyor arkadaşlar. Şurada yine bir bakalım. Hem Type-C hem USB şarj çıkışımız var. Üzerinde kapak var. Toz pislik girmesin diye. Güzel. Öncesinde size tuşları göstereyim. Aydınlatmalar var. Görüyor musunuz? Bu önemli. Güzel. Sağ tarafta ateşleme kesici ve aktif etme tuşu var. Burada arkadaşlar dörtlümüz. Burada marş düğmemiz var. Birazdan sizlere çalıştıracağım. Egzozu dinleteceğim. Burada menüler arasında gezinebileceğimiz tuşlarımız var. Uzun, kısa. Bakın. Burada Kısayı kapattığımızda selektör gayet güzel şimşek etkisi yapıyor. Sinyallerimiz yine yerli yerinde. Korna gayet güzelmiş. Özellikle de yankı yaptı. Şimdi göstergemizde neler var? Vites göstergemiz var arkadaşlar. Burada boşta olduğunu gösteren, daha doğrusu vites burada. Şimdi vitesten sonra sol altta odometremiz var. Burada tribimiz var. Motor hararet göstergemiz var. Devir saatimiz var. Motosiklet kaç bin devir çeviriyor görüyorsunuz. Akü voltaj ışığımız var. Benzin uyarı ışığımız var. ABS ışığımız var. Benzin uyarı ışığımız var. Yağ uyarı ışığımız var. Motor ikaz ışığımız var. Şimdi göstergede ilk baktığımızda her istediğimizi hemen hemen bulabiliyoruz. Hemen sizlerle beraber ben de anlık olarak menülerde geçiş yaptığımda şöyle dil seçeneği, dilde hemen bakalım neler varmış. Çin ve İngilizce olarak iki dil seçeneği var. Hemen aşağıya iniyoruz. Pardon, şöyle bir yandan kameraya baktığım için kilometre mil geçişi, tripleri resetleyebiliyoruz. Sizlere odaklıyor mu? Evet, şöyle. Yine zaman ayarımız, telefonumuzu Bluetooth'la bağlayabiliyoruz. Buradan ABS'mizi açıp kapatabiliyoruz. Devamında ise geri geldiğimizde burada motosikletimizin verilerini buradan da görebiliyoruz. 13 volt akümüz varmış şu anda. 20 derece dış sıcaklık arkadaşlar şu anda. 998 kilometre bakımına daha varmış. Bakım sayacı da var motosikletin arkadaşlar. Günlük sayaçlarımız da yine burada. Yine burada da her şeyi yerli yerinde görüyorsunuz. Az önceki bilgilerin her şeyini alıyorsunuz. Sadece dizaynı, kombinasyonu farklı. Hemen başka neler var? Başka yok. Exit'ten buradan çıkış yapıyoruz. Gösterge gayet güzel. Spor, baksanıza mesela şöyle sürdüğünüz zaman bakın nasıl yapalım? Şöyle. Yine kısa bir ön cam yapılmış. Gayet yeterli. Yani şöyle hafif kapandığınız zaman aerodinamik yapıyı bozmayacak bir ön cam yapılmış. Şimdi Koray Bey'den, bayiden rica ediyoruz. Bu arada teşekkür ederim. Bana yardımcı oldu.
Rica ederiz.
Bir marş verebilirsek, şu anda susturucusu yokmuş arkadaşlar. Susuyorum bir dinleyin. Gördünüz mü arkadaşlar? Kıyamet gibi bir egzozu var. Şu anda susturucu üzerinde yokken tekrardan teşekkür ediyoruz Koray Bey'e. Egzozu, yani bununla egzoz takma ihtiyacınız kesinlikle olmayacak. Tam da Apache arkadaşlarımıza hitap eden güzel bir egzoza sahip. Şimdi arkadaşlar size yine motosikletin bu tarafına geçtim. Sele yüksekliğini söyleyeceğim. Selemiz 74,5 santimetre. Yani ne yüksek ne de yere çok yakın. Keza selenin yani racing motorda sele rahatlığına bakmak ne kadar doğru bilmiyorum ancak gayet yani bir racing motor için yeterli ve yerli yerinde selesi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi üst kısımda olabildiğince her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Yine bakın şu piyano bilek detaylar, birleşim yerleri Yani belli ki bu motor gerçekten Türkiye'de toplanmamış arkadaşlar. Dediğim gibi Vinto 250 diye bir modeli Türkiye'ye Arora getirmiş arkadaşlar.
Sizler için bayiden rica ettim sağ olsunlar. Hani plaka olmadığı için hak verirsiniz ki trafiğe çıkamıyorum. Şurada birkaç tur yaparak egzozu ve motorun gidişini sizlere çekmeye çalışacağım. Motosiklet özellikle gün ışığında daha bir başka gözüktü. Şimdi kıyamet gibi bir egzoz bizi bekliyor. Orijinalinde arkadaşlar. Susturucusu sökülmüş halde. Şimdi sizler için üstüne bineceğim. Yine burada kompresyon ayarlarını vesairelerinizi, tepmelerinizi yapabileceğiniz bir ayar yerlerimiz var. Bir çevirelim, gösterge bizi gayet akıcı, hoş bir şekilde karşılıyor. Şimdi bir atalım. Bakalım şimdi bizi ne karşılayacak. Bir gidelim bakalım. Görüyor musunuz? Burası da görüyor musunuz egzozu? Daha birdeyiz. Hemen gündüz aydınlatması otomatik olarak döndü. Gene buradan döneceğiz. Trafiğe çıkamıyorum dediğim gibi. Bu motor arkadaşlar 30 küsür beygiri verir. Yani ataleti ve sesiyle size kesinlikle istediğinizi verecektir. Güzel.
Hemen alt kısma doğru eğilecek olursak bakın ön tarafı görüyor musunuz? Aerodinamik yapı için yapılan bu kanatçıklar vesaireler çok hoş bir görünüm katmış motosikletimize. Şimdi lastiklerimiz önde 110 70 17, arkada 150 60 17 olmak üzere ön arka 17'ye 17 CST marka lastikle geliyor arkadaşlar. Frenlerimizde ise önde 298 milimetrelik gerçekten bakın şöyle açılı da aldığımda arkadaki de çıkıyor. Gerçekten devasa bir çift diskimiz var. Bu diskleri 4 pistonlu kaliperler ısırıyor ki arkada da aynı anda 240 milimetrelik tek diski çift pistonlu kaliperler ısırarak frenlemeye yardımcı oluyor. Tabi tüm bunlarla beraber ön arka ABS'de olası bir sıkıntı durumunda hazırlığa bekliyor. Bakın ön arka ABS ve diskler gayet yerli yerinde. Arka maşayı da çok beğendim açıkçası. Baksanıza yani egzozu ve maşasıyla görseli baksanıza.
Çok hoş değil mi? Şimdi amortisörlerimize bakacak olursak hemen bakıyoruz. Ters maşa önde güzel bir amortisör sistemimiz var. Arkada dediğimiz gibi tekli amortisörümüz şurada görüyorsunuz. Güzel spor motosikletlerde görmeye alıştığımız bir amortisörümüz var. Bakım aralıklarına gelecek olursak arkadaşlar 500 kilometrede rodaj, devamında 2000'de bir bakım olarak öğrendim bayiden. Yani gayet yeterli. Sonuçta bu performanslı bir motor olacağı için 3000'de 5000'de bir bakım aralığı olmasını bekleyemeyiz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar motosiklete şöyle bir baktığımızda toparlayacak olursam motorun başında egzozu çok hoş. Susturucuyu çıkartılmış halde gördünüz. Yani kesinlikle egzoz almak istemeyeceksiniz ve konu komşu sizi bu egzozla mahalleye girdiğinizde çok güzel anacak, garanti ediyorum. Yani bu modeli ararken arkadaşlar sizlere açıkçası sitede bile olmayan bazı bilgileri vermeye çalıştım. Bu motor arkadaşlar anlatması, daha doğrusu notlarını çıkarması benim için gerçekten zor oldu. İşte QH250, Bendarak 250 falan, onlar için İspanyol, Çince iyi kötü kaynak bulabiliyordum. Bunda inanın Çince bile 1-2 dakikalık videolar hariç doğru düzgün kaynak bulamadım. Ve bu kaynaklarda arkadaşlar Vinto markasının GP250'nin yanı sıra 40 beygirlik GP325 ve 471 cc'lik GS525 gibi modellerinin var olduğunu gördüm. Yani dolayısıyla buradan anlıyoruz ki motosikletin, yani daha doğrusu markanın en küçük hacimli motorları buralardan başlıyor ve Çin'de uzunca süredir satılıyorsa öyle sanıyorum ki Arora firması bu motorun parça olarak da arkasında durduğu sürece bence piyasada R25'e ciddi derecede bir rakip olabilecek diye düşünüyorum. Çünkü tork değerleri, beygir değerleri oldukça tatmin edici. Keza görseli, yani o tek maşası, egzozu vesairesi sizin gibi aynı bende de bir heyecan oluşturmadı değil.
Arkadaşlar sürüşümüz bu kadardı. Tekrardan Kral Motor'a teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Arora bayisi kendileri bu kadar yardımcı olabildi. En azından sizler bir sesini duymuş oldunuz. Bakın karardı, gördünüz mü? Bir karanlık aldığı zaman. Videonun açıklamalar kısmına ulaşım ve iletişim bilgilerini bırakacağım. Şu an stokta var. Yanlış bilmiyorsam 233 ya da 234 bin lira gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Stoklarında da var. Motorla ilgilenen arkadaşlar olursa bizden gittiğinizi söyleyerek yardımcı olurlar size. Şöyle bir yanaya alayım sizler için bir kere, en azından egzozunu bir kere daha dinleteyim. Bakın geliyor mu size?
Motosiklet Vizyon'dan ben Çağırcan. Bizden bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Arora GP 250 ile beraberdik. Videoyu kapatmadan önce kanalımıza abone olmanızı, videomuza beğeni atmanızı rica ediyoruz. Herkese Motosiklet Vizyonu'ndan hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.